Herkese merhabalar. Taktikman'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Talha Ural. Bugün UEFA Avrupa Ligi son 32 turunda Red Bull Salzburg Villarreal eşleşmesinin ilk maçını analiz etmeye çalışacağım. Her zaman olduğu gibi değerlendirmemi ilk 11'ler üzerinden başlamak istiyorum. Öncelikle ev sahibi taraf Red Bull Salzburg maça 4-4-2 şeklinde başladı. Kalede Stankovic, sağ bek Christensen, sol bek Ulma, stoperler Solet ve Valsi. Stoperlerin önündeki ikili Zlatko Junuzovic ve Aaronson, sağ kanatta Mwepu, solda Sucic ve ileride Mergim Berisha ve Patson Daka ile birlikte bir 4-4-2 ile sahaya çıktı. Villarreal tarafında ise cephesinde ise 4-3-3 şeklinde bir ilk 11 dizilişi var sahaya. Kalede Geronimo Rulli, sağ bek Peña, sol bek Pervis Estupiñán, stoperler Pau Torres ve Raul Albiol. Önlerinde Capoue, Manu Trigueros ve Dani Parejo'lu bir üçlü. İleri üçlü ise sağ kenarda Gerard Moreno, İleride Paco Alcacer, sol tarafta Moi Gomez'den oluşan bir 4-3-3 vardı. Maça özellikle ikinci dakika içerisinde yapılan bir baskı var. Birazdan onu da değineceğim. İlk 5 dakika içerisinde Red Bull Salzburg çok net baskı yaptı ve bu süreçte ikinci dakikada özellikle birinci dakikanın 50. saniye içerisinde başlayan bir baskı var. Patson Daka, Aaronson ve Mergim Berisha bu üç oyuncu top Pau Torres'te sol stoperde. Sırtı Pervis Estupiñán'a dönük tek pas opsiyonu kalecisi ve Raul Albiol. Bu üç oyuncu saydığım Aaronson, Berisha ve Daka, bu üç oyuncu da merkezi kapatarak baskı yaptılar. Zorla kenarlara oynamayı itiyordu Villarreal'i. Bu baskı sonucunda önce Pau Torres'ten Raul Albiol'a, ondan kaleciye, tekrar Pau Torres'e ve en sonunda Pervis Estupiñán'a geldi. Tam da Salzburg'un istediği şeydi. Çünkü bek oyuncularına kenarlara zorla baskı yaptırıyorlar, merkezi kapatıyorlar. Topu kenarlara oynamasını istiyor rakibi. Ve kenarlara oynadıkları zaman da büyük bir çoğunlukla büyük bir kısmı bek oyuncularının sahipsiz top dediğimiz sahipsiz alana topu gelişi güzel uzaklaştırıyorlar ve bu alanda seken topları genelde Red Bull Salzburg topluyor ve atak opsiyonları yaratıyorlar kendilerine. Ancak Pervis Estupiñán öyle bir oyuncu değil. Tek topu çok iyi olan, hem sert hem yerden ayağa havalandırmadan topu çok net tek toplar oynayabilen bir oyuncu ve yine aynı şeyi yaptı. Mwepu da o alana baskıya dahil oldu. Orada aslında çok iyi kıstırmışlardı. Yani kenara sıkışmıştı Villarreal, ancak Estupiñán'ın tek topu Parejo'ya. Parejo sırtında iki kişi olmasına rağmen arkasında topu döndü ve sağ kenara Raul Albiol oynadı sağ stopere. Ondan sağ kenara Gerard Moreno'ya bir top. Gerard Moreno topla buluştuğunda Pena arkasından bindirmeyi yaptı. Moreno sol ayaklı bir oyuncu, topu çekti. Bu süreçte Red Bull Salzburg kaymaları yapmaya çalışıyor. Geri dönüşler yapmaya çalışıyor. Moreno diagonal bir pas attı sağ kenardan sola Moi Gomez'in önüne. Moi Gomez topu aldı. Korner çizgisine kadar topu taşıdı. Savunmayla girdi ve taç kazandı Villarreal.
Bunu neden anlattım? Baskıyı yapan taraf Salzburg. Çok iyi baskı yaptılar. Kenarlara yönlendirdi rakibi. Kenara oynamasına rağmen tekrar merkeze oynamayı bilen taraf Villarreal. Merkeze oynadıktan sonra sol taraftan oyunun yönünü sağ tarafa döndürüyor. Dikine oynuyorlar. Bu sefer de sağ taraftan oyunun yönünü sol tarafa yönlendiriyor. Yani bu şekilde yaparak rakibin baskı yapıyor ve rakibin baskı direncini kırıyorsunuz. Oyunun yönünü değiştiriyorsunuz. Rakibi koşturuyorsunuz. Rakibi yoruyorsunuz. Rakip bu kaymaları yaparken, geri dönüş yaparken ki süreçteki kaymalarında rakip bloklar arasında mesafeler açılıyor ve o bloklar arasında mesafeleri değerlendirip pozisyon üretmeye çalışıyorsunuz. Bunu yaptı. Taç kazandı belki. Net bir şekilde pozisyonu sonlandıramadı. Ama bu süreçte taç kazandığında Villarreal savunma hattı kendi ceza sahası içerisindeyken bir anda yarı sahaya kadar ilerlemiş oldu. Villarreal bunu maç boyu sürekli yaptı. Dar alanda 3'e 2'lerle Salzburg sürekli kenarlara yönlendirdi ancak kenarlara oynamasına rağmen Villarreal tekrar merkeze oynamayı bildi. 3'e 2 sayısal üstünlüklerle bu pozisyonları çok fazlasıyla bu baskıyı kırmayı başardı. Bu süreçte de 20. dakikaya kadar özellikle Villarreal bu baskıdan kurtulduktan sonra merkezde zaten iki orta saha oyuncusu var. Aaronson ve Junuzovic. Bu süreçte de 3 tane merkez orta sahası olan bir Villarreal var ve Gerard Moreno zaman zaman Paco Alcacer top almaya geliyor. Arkasında stoperi de çekiyor, boşluk oluşturuyor. O boşluğa Gerard Moreno koşu yapıyor. Gerard Moreno sağ kenardan içeriye koşu yaptığı zaman da Manu Trigueros bu sefer sağ alana koşular yapıyor. Sürekli herkes alan açıyor ve o alanları bir oyuncuyla doldurmayı başarıyor ve orta sahada da zaten bir sayısal üstünlüğü var Villarreal'in. Salzburg çok zorlandı ilk 20 dakika içerisinde. Salzburg Teknik Direktörü Amerikalı Jesse Marsch aslında taktiksel olarak çok zeki bir hoca ve bunu kısa sürede gördü. 20. dakikaya kadar dayandı. 20. dakikaya kadar aslında bir değişiklik yapmadan dizilişte çözüm üretmeye çalıştı. O çözüm de şuydu. Sol kenar olan Sucic'i sol iç yaptı. Mwepu'yu sağ iç yaptı. Atağa çıkmaya çalıştıkları zaman da Christensen ve Ulma ile beraber, yani sol bekle sağ bekini ileriye attı. 2-6-2 gibi ya da 2-3-3-2 gibi WM sistemine dönerek bunu aşmaya çalıştı. Merkezi kalabalıklaştırmaya çalıştı. Ancak top Villarreal'deyken bu işe yaramadı. Şöyle işe yaramadı çünkü Villarreal topla beraber yerden bloklar arası mesafeyi ve dikine kat etmeye çalışıyor. Savunmayı önde kuruyor. Savunmayı önde kurduğu için bu merkezi kalabalıklaştırdığı zaman Daka ve Berisha savunma arkasına koşu yapabilen iki oyuncu. Özellikle Daka o koşuları yaptı. Ancak koşuları yaptığı zaman topla buluştuğunda kenarlardan desteği alamadı. Çünkü merkez kalabalık. Kenar oyuncuları Sucic ve Mwepu merkezde topla buluşuyorlardı. Kenarlara koşu yapamadılar. İleride o boşlukları değerlendirilmiş olsa da topu tutamadıkları için bu sefer taktiksel olarak formasyonda bir dizilişte değişikliğe gitmeye karar verdi Jesse Marsch 21. dakika içerisinde. 4-2-3-1'e döndü. Şöyle ki arka dörtlü yine aynı şekilde kaldı. Junuzovic'in yanına Mwepu'yu çekti. Sağ kenar oyuncusunu sağ iç olarak yaptı. Aaronson'ı sağ kenara attı. Sucic sol kenarda, Berisha 10 numara pozisyonunda, Patson Daka ileride başladı. Bu da aslında biraz meyvelerini veriyordu birkaç dakika içerisinde ancak talihsiz bir şekilde savunmadan top çıkarırken topu kaybettiler.
Christensen'in Dani Parejo'ya yapmış olduğu ceza sahası içinde hamle ve penaltı kazandı Villarreal. Paco Alcacer penaltı vuruşundan yararlanamadı. Kendi sahana ve kalecinin soluna vurdu. Yumuşak bir penaltı vuruşu yaptı. Ve Stankovic topu kurtarmayı başardı. 0-0'lık eşitlik devam ediyordu 27. dakika içerisinde. Hatta o dengeyi de sağlıyorlardı. Ama Mergim Berisha, 10 numara pozisyonda oynayan Mergim Berisha kilit pas özelliği olan bir oyuncu değil. Bu yüzden de orada o rahat geçişleri sağlayamıyordu. Bu yüzden şöyle bir şey yaptı. Patson Daka'yı sağ kenara aldı. Aaronson'ı sağ kenardan 10 numaraya aldı. Mergim Berisha'yı da 10 numaradan santrfor mevkisine aldı ve 4-2-3-1'deki oyuncu değişikliklerini de bu şekilde yapmış oldu Jesse Marsch. Ancak 41. dakikaya geldiğinde Dani Parejo sol kenarda tamamen bu Jesse Marsch'ın teorik olarak düşünmüş ve pratikte de çözüm sonuç vermeye başladığı dakikalarda Dani Parejo sol çaprazdan bir serbest vuruş kullandı. Moreno indirdi. Paco Alcacer tamamladı. 1-0 öne geçti Villarreal ve ilk yarıyı 1-0 önde tamamladı. İkinci yarının başında açıkçası Jesse Marsch'ın taktiksel olarak ya da bir oyuncu olarak bir değişikliğe gitmesini bekliyordum. Ancak tam tersi Villarreal'de bir oyuncu değişikliği oldu. Sağ bek olarak başlayan Pena'yı oyundan çıkardı. Yerine Juan Foyth'u oyuna aldı. Ve Juan Foyth ikinci yarının başında sağ kenarda ısınırken Jesse Marsch birkaç oyuncusunun yanına topladı ve minik bir toplantı yaptı. O kenarda ne dediğini tabii ki bilmiyoruz ama saha içerisinde şunu çok net gördük Juan Foyth oyuna girdikten sonra. Sol stoper Villarreal'in Pau Torres ve sol bek Pervis Estupiñán tek topları çok iyi oynayabilen oyuncu. Ancak Raul Albiol ve Juan Foyth tek topları özellikle baskı altına geldiğinde karar verebilme mekanizmaları biraz çabuk olmadıkları için, geç karar verebildikleri için sürekli yönlendirmeleri yaparken Villarreal'e karşı Salzburg top sol beklerinde de olsa Villarreal'in sürekli merkezi kapatarak zorla Villarreal'i sağ kenara oynamayı ittiler ve sağ kenara oynadıkları zaman da orada Ulma, Aaronson, Sucic, Daka ve Berisha ile birlikte o alanda 5 oyuncu ile beraber baskı yapıp sahipsiz top oynamalarını sağlayıp uzun top oynamalarını sağlayıp topu indirmeye çalıştılar. Bu aslında biraz biraz meyvelerini veriyordu ama Juan Foyth tabii ki tek top oynayabilen bir oyuncu. Juan Foyth'un sıkıntı yaşadığı süreç şöyle oldu. Moreno zaman zaman Paco Alcacer'i çiftlemeye gidiyor. Yani çift santrfora yardımcı olmaya içeri kayıyor ve o süreçte Manu Trigueros sürekli sağ alana koşu yapıyor. Bunları yaparken Juan Foyth tek top olarak kenara değil de merkeze oynamak istediği alanlarda kapı ortada, Dani Parejo sol içte, sağ içte, Trigueros sağ kenarda, Gerard Moreno top almaya gelmiyor. İçeri oynayamıyordu ve uzun oynamak zorunda kaldı. Birkaç kere de topları çok fazla aldı Salzburg ve geriden oyun kurmaya çalıştılar. Salzburg bu süreçte 61-62. dakikaya kadar, hatta 61. dakikada yapılan oyuncu değişikliklerine kadar ikinci yarının başından itibaren daha etkili olan taraftı. Bunun da en büyük artısı şu şekilde oldu. Sucic yine içeri girmeye başladı. Ulma bu sefer çok iyi bindirmeler yaptı. Mwepu topsuz koşular yaptı. Mwepu'nun yerini de Sole ile doldurdu. Sole Santrfor oyuncusu Paco Alcacer baskıya geliyor. Topu ondan kurtarıyor. Bir kişiden daha topu kurtarıyor. Sürekli dikine oynuyor ve rakip yarı sahaya kadar Sole topu taşıyor ve rakip yarı sahaya taşıdıktan sonra pas servisini yapmaya başlıyor. Çok rahat bir oyun oynadı ve özellikle Patson Daka'nın zaman zaman Pau Torres'in arkasına yapmış olduğu koşularda da 2-3 kere ara top denedi. Oradaki şiddeti ayarlayamadı. Yani Sole top kullanma konusunda gerçekten takımı adına çok rahatlattı bu süreçte. Bundan sonraki süreçte 61. dakikada iki takım da ikişer değişiklik yaptı. Villarreal'de Alcacer çıktı. Yeremy Nino oyuna girdi. Pedraza oyuna girdi. Moi Gomez oyundan çıktı. Açıkçası Villarreal'in yapmış olduğu bu iki değişiklikten sonra Nino biraz daha kontra atak oyuncusu. Pedraza'yı sol kenara aldı. Pedraza sol ayaklı ve sol koridoru düz bir şekilde kullanabiliyor. İçeri kat etmiyor. Benim futbol aklıma göre de Pedraza bana göre üçlünün solunda sol kanat beki olarak çok daha iyi iş yapabilecek bir oyuncu. Ama sol önde oynadığı zaman da o koridoru iyi kullanabiliyordu. Ve aslında onun farkını da birazdan anlatacağım. Salzburg tarafında ise Okafor oyuna girdi. Sucic oyundan çıktı. Adeyemi oyuna girdi. Aaronson oyundan çıktı. Bu süreçte de 4-2-4'e döndü. Mwepu Junuzovic ikili olarak savunma önünde kaldı. Solda Okafor, sağda Adeyemi, ilerideki ikili Berisha ve Daka ile kaldı. Bu aslında şöyle ki Okafor ve Adeyemi biraz daha çizgiye ayakları basan, topu içeriye çekip arka direğe ortalar yapabilen, şut atabilen iki oyuncu. Bileklerine de hakim. O yüzden Sucic ve zaman zaman Aaronson ve Mwepu'nun sağ kenarda oynamasındansa bu iki oyuncunun oynaması oraya bir hareketlilik getirse de topu oraya taşıyabilecek, kilit pas atabilecek bir orta saha sıkıntısını yaşadı açıkçası Red Bull Salzburg. Bu süreçte de Pedraza ile beraber sol kenarı çok kullanmaya başladı Villarreal. Tamamen geçiş oyunu oynamaya başladılar. İki tarafta oyunu sürekli dengelemeye çalışıyor. Yerden ayağa kısa paslar seyir zevkini artırıyor. Net pozisyonlar olmasa da iki takımın da oyun kurma çabası izleyeni ekranlara kilitliyordu açıkçası. Ama bu süreçte şu vardı ki, şu çok önemliydi. Villarreal'de ikinci dakikada yapılan baskıya karşı vermiş olduğu tepkiyi anlatmıştım. Oyunun yönünü iki kere değiştirdiler. Soldan sağa, sağdan dikine, sağdan tekrar sola olduğunu bahsetmiştim. Yine aynı şekilde ilk yarının başında Juan Foyth ve Albiol ikilisine yapılan baskıdan bahsetmiştim. Bu baskıya karşı sol tarafa yine rakibin sağ tarafına doğru oynamayı yönlendirdiler. Juan Foyth Trigueros'a tek top oynadı. Trigueros'tan sol kenara uzun bir top. Pedraza topla buluştu. Pedraza topu getirdi getirdi içeriye kadar sürdü. Estupiñán destek verdi. Ayağından aşarken son anda dokundu Dani Parejo'ya. Dani Parejo'dan sağ kenara Moreno'ya. Moreno sol ayağıyla çekti, kesti. Nino kafayı vurdu. 71. dakikada 2-0'la maçın fişini çektiler adeta. Yani anlatmak istediğim şuydu. Juan Foyth sağ bekte topla buluştu. Merkeze oynadı. Sol taraf oyunun yönünü değişti. Pedraza getirdi. Parejo, Parejo, Moreno sağ kenara döndürdüler. Yani oyunun yönünü yine iki kere değiştirmiş oldular ve bu süreçte rakip kaymaları yaparken boşluklar oluşmasını ve boşluklar sayesinde de pozisyon bulmayı sağladılar. Birincisinde top taça çıkmıştı. Rakip kendi savunmasını, Villarreal kendi savunma hattını biraz daha öne çekmeyi başarmıştı. Oyunun yönünü iki kere değiştirmişti. Yine aynı bu pozisyonda da Villarreal oyunun yönünü iki kere değiştirerek bu sefer sadece savunmasını öne çekmekle kalmadı. Gol de bulmuş oldu. 2-0 buldu ve Unai Emery ve ekibi rahatladı açıkçası. Daha sonraki süreçte 72. dakikadan itibaren Salzburg gol bulmak için sürekli ileriye doğru riskler alması gerektiği süreçlerde de üstünlük sağlayamadı Villarreal'e. Bunun sebebi de şu: Villarreal kendi yarı sahasında 4-1-4-1 şeklinde kapandı ve bu şekilde kapandığı süreçte rakip de zaten 4-2-4'e dönmüştü. Bu süreçte rakip bloklar arasındaki mesafelerde oyuncu gelmedi, gelse tek top oynayamadı. Alan açamadı, alana doğru koşular yapamadı ve Salzburg geri kalan süreçte golü bulamadı. 2-0'la Villarreal maçı kazanmayı çok iyi bildi. Açıkçası UEFA Avrupa Ligi'nin sefiri olan Unai Emery bu tarz tam bir turnuva takımı oluşturdu ve bana göre yine bu turnuvanın en büyük favorilerinden biri olmayı başardı diyeyim ve bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.